Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size delik delme anlatacağım. Biz şu an baktığımızda X ve Z olan iki eksenli tornada, CNC tornada delik deleceğimiz için sadece merkezden delik delebilmeye izin veriyor postumuz. Seçtiğimiz kontrol paneli ve tezgah. Şimdi geliyorum burada delik delerken. Burada arkadaşlar yani çizginin olmasına gerek yok. Direkt siz mesafeyi nereden başlayacağını belirtirseniz ona göre delik deliyor. Eğer delik delerken arkadaşlar size tavsiyem punta matkabı kullanın. Sadece punta matkabı işte karşı puntayı da dönerken diye düşünmeyin. Merkezletmek için matkabın, özellikle HSS matkabın tam eksenden delebilmesi için önemli. Bununla ilgili başıma birkaç tane olay geldi. Kendim yaptım ya ne gereği var falan dedim ama sonra parçaları deldiği merkezden deliyor ama arkaya bir bakıyorsun, arkadan farklı merkezden veya kaçtığını gözle bile ayırt edebiliyorsunuz. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Dedikten sonra işlev üzerine geliyorum. Tornalama ekle. Delik delme. Şimdi geliyorum buraya arkadaşlar. Bakın burada referans noktasını söylüyor sadece. Referans noktasına göre delik delecek. Gördüğünüz gibi geometri seçmenize gerek yok. Takım diyor arkadaşlar. Takım seçeceğiz. Takım diyorum. Burada gördüğünüz gibi bakın matkaplar var. Direkt punta matkabıyla önce girip daha sonra deledebilirsiniz ama biz de öyle yapalım. Şöyle geldim. Punta genelde bizim arkadaşlar 2'lik, 3.15'lik, 4'lük, 5'lik gibi burada şu ucu arkadaşlar genişliği, yani şuranın genişliği şöyle yapalım. Şuranın genişliği genelde 4'e 10 oluyor. Şaftı 10 olur arkadaşlar. Bak burada da standart. Ya 8 ise şurası 3.15'tir. 6'ya 2, 2.5 olan punta matkaplar da mevcut üretimi. Şimdi arkadaşlar dörtlük olsun. Tek ağız sayısı burada var. Burada geliyorum arkadaşlar. Takıma bakacağım bu sefer arkadaşlar. Duruşuna. Z artıda durmasını istiyorum. Şöyle baktığımızda arkadaşlar. Bakalım doğru mu yapmışız, ona bakalım. Hani Z yönüne şöyle yaparsanız arkadaşlar bakın doğru olduğunu görürsünüz.
Şimdi tutucular falan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada birçok tutucu var. İşte tornalama tutucularla da gelip mesela şurada. Nerede? Ortalarda olabilirdi. BT40. Yani tornalama tutucular diye de bir şey görmüştüm ben burada. Kullanmak isterseniz. Ama burada göremedim. Şimdi arkadaşlar geliyorum, bunu seçiyorum. Devir ilerlemeyi burada vereceğim. Ben genelde burada veriyorum. Milimetre bölü milimetre bölü dakika mı? Biz devir bölü dakika kullanıyoruz. Nokta 1 ile girsin. Devrimiz bir yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Çap küçüldüğü için 2500 devir yapıyorum. Soğutma sıvımı açıyorum. Seviyelere geliyorum arkadaşlar. Yaklaşma yani emniyet mesafesi 2 iyi bir değer. Teknolojiye geliyorum arkadaşlar. Delik başlangıcı nerede? Sıfır bu şeyinize göre, parça sıfırınıza göre tam sıfırda. Delta demek burada arkadaşlar offsetleme demek. Mesela buraya 2 yazarsanız 2 milim geriden başlar. Eksi 2 yazarsanız eksi 2 milim ileriden başlar. Aynı şekilde delik de bu şekilde. Burası önemli arkadaşlar. Bu punta da belki şu an için önemli olmayabilir ama sadece punta değil de üzerine delik deleceğimiz için. Takımın ucundan sıfırlarız biz genelde takımları. Eğer <clears throat> takımın ucundan istemiyorum ben havşanın bittiği yerden derseniz buradan tam çap diyebilirsiniz. Bakın burada da işaret veriyor. Bazen size teknik resimler veya imalat resimleri bu şekilde gelebiliyor. Burada arkadaşlar döngü kullan diyebilirsiniz. Burada postunuzun uygun olması lazım. Misal bizim postumuz buna uygun değil. Sanki dikişlenmiş gibi davranıyor. G83, G84'te kullanıyor. Aslında ben bunu G74'te kullanmasını istiyorum. Ya postunuzu düzelttirmeniz gerekiyor. Ya da döngü kullanmadan direkt G1, G0 ile çalıştırıyor. G kodunu veriyor bize. <clears throat> Delik sonu arkadaşlar geldik tabii ki burada. Kaç milim devam etsin? 4 milim devam etsin diyorum. <clears throat> İşte sonra nereye çıksın, hani çıkarken ki hareketleri, yaklaşması ve geri çekilmesi. Kaydet hesapla diyorum. Simülasyon diyorum. Tornalama. Şuradan bakın arkadaşlar geldi. Puntaladı, çıktı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bununla işim bitti.
Bundan çıkıyorum. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Buraya gelmişken güzel bir örnek. Genelde ben dikişlem kurs verdiğimiz için tornadan ziyade biz ne yapalım? Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şuradan geliyorum. Bunu kopyalıyorum. Yani aynı operasyon. Burada takımı ve derinliği değiştirirsem işleme devam edebilirim. Tıklıyorum. Burada <clears throat> bakın arkadaşlar, başka iş menü açılmıyor. İkinci pozisyon tanımlamadığımız için onu da açmıyor. Takıma gelip takımı değiştiriyorum arkadaşlar. Bakın yeni bir takım ekle diyorum. Matkap diyorum. Ve çap 10'luk bir matkapla delik deliyorum. Buraya sap çapı şöyle tıklarsanız veya tab tuşla geçerseniz de şey yapar. Gördüğünüz gibi diğer şekilde şurada takım doğru görünüyor. Onun için montaja dahi girmiyorum. Bir azdım, iki azdım. Bizim bunu şey yapabilirsiniz. Genelde matkaplar iki ağızlıdır. <clears throat> Buradan seçiyorum. Burada devir belli ilerleme nokta 15 devam etsin. 1000 devirde soğutma sıvımı aç. Seviyelere geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi emniyet mesafesi çıkıyor. Burada ne kadar delmek istiyorsunuz? 35 mm delelim bunu. Eğer siz U-drill veya EcoCut falan derdik. O tür takım kullanıyorsanız merkezden aşağı doğru kademeli delik deleceksiniz. Yani burayı merkezden girdi. Daha sonra buralarda kademe yaptırabilirsiniz aynı takıma. Boşaltma, kademeli boşaltma yaptırabilirsiniz. Ben kauçuk kalıbı yaparken böyle bir takımı kullandım. Çok daha güzel oluyor. Hem dış çapta dahi kullanabiliyorsunuz aynı takım. Hem iç çap hem dış çap. İçeride de kademe yapabiliyorsunuz. Hem U-drill gibi kullanıyorsunuz hem düz bir yer olduğunda <clears throat> şey gibi kullanabiliyorsunuz. İç çap tornalama takımı olarak kullanabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar geleceğim şuraya. Gagalama yapsın mı? Yoksa direkt mi delsin? Burada kılavuz da çektirebiliyorsunuz aynı şekilde. Olmadı bir de kılavuz çekebiliriz. Eğer kılavuz çekmek istiyorsanız arkadaşlar burada takıma gelip takımı ona göre yapmak lazım. Biz onu da yapalım. Biz takımı örneğin metrik 10 kılavuz çekmek istiyoruz. Gelelim buraya. Takımın tekrar ismini değiştirelim. Şuradan 10'luk değil de 8.5 bir matkap alalım. Şöyle tab tuşuna geçtiğimde de aşağı 8.5 geldi. Şuraya geliyorum arkadaşlar.
Burası biraz ekran gitti geldi. Bakın şöyle yapsak gelir mi? Gelmedi. Biraz daha zorlarsa gelecek. Bir ekranda kayma oldu. Bakarız ona. İlginç bir şey oluyor. Şöyle yapalım. İlerlememiz <clears throat> tabii ki devir başı ilerleme nokta nokta 15 olsun. 1000 devirde delelim. Son pasımızı açalım. Seviyelere geldim arkadaşlar. Şuradan teknoloji 35 gelecek. Burada arkadaşlar gagalama yaptıracaksanız gagalama döngüyü de kapatabilirsiniz dediğim gibi. Burada tam geri çekilme mi istiyorsunuz? Bakın tam geri çekilme evet derseniz bakın burası çalışmıyor. Geri alma mesafesi çalışmıyor. Emniyet mesafesine kadar çıkıyor. Tekrar giriyor. Yani Y0 0 ile yaklaştığı yere kadar gelir. Ve kaç kaç kessin? Örneğin 4 milim veya 5 milim, 6 milim hatta devam ettikten sonra tam geri çekilme yapsın. Burada buna hayır derseniz şuraya değer girebilirsiniz. Geri çekilme değeri arkadaşlar. Örneğin 2 milim geri çekilsin. Talaşı kırarak devam edelim. Seçtim. <clears throat> Buradan bilgiyi dediğim gibi girmeniz gerekiyor. Kaydet hesapla diyorum ve simülasyon buradan geliyorum. Bakın takım yanlış seçmişim. Direkt aynadan puntaya doğru devam etti. Hemen düzeltme yapıyorum. Demek ki matkap bizi yanılttı. Buradan takıma geliyorum arkadaşlar. Seçten şuradan pozisyon değiştiriyorum. Neydi benim? X artı Z artıydı burada. Şimdi bakalım. Kaydet hesapla. Tornalama. Bakın bu sefer de eksi değer alıyor. Hemen onu da düzeltelim. Şuradan buraya delik sonu eksi 35 olacak. Kaydet. Bakalım şimdi. Gördüğünüz gibi 35 mm delik delmiş olduk. Böyle şeylerin de olması güzel oluyor. Ya böyle bir durumla karşılaştığınızda ne yapacağımızı da görüyorsunuz. Şimdi bu işlemi kopyalıyorum. Aynı şeyde devam edeceğim. Direkt açabilirsiniz buradan. Geliyorum. Takım seç. Takım numarası dediğim gibi burada çarpma yapabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Hani iki tane delik içi takımı yan yana bağlamak küçük tezgahlarda sıkıntı yaşatabiliyor. Buna dikkat edin. Bir atlayarak yaparız genelde. Bu sefer diş takımı alıyorum. Adımı, metrigonun adımı arkadaşlar 1,5.
1.5. Bunlar arkadaşlar kılavuzun tipi işte. Ben kılavuzlara da ciddi değindik. Bu arada onu da belirteyim. Kitapta kılavuz malzemeleri HSS, HSSPM, kobaltlı, HSS, işte kılavuz tipleri A tipi, B tipi, C tipi. Dediğim gibi kaynak bir kitap yapmaya çalıştım. Hangi kılavuzu nerede kullanmamız gerekiyor? İşte A tipi olursa ne oluyor? Helisel olursa ne oluyor? Düz olursa ne veya düzü nerede kullanıyoruz? Heliseli nerede kullanıyoruz? Gibi şeylerde değindim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> girdikten sonra seç diyorum. Buradan geliyorum arkadaşlar devir. Çok adım bakın ilerleme otomatik size izin vermiyor. Otomatik kendisi oradan alıyor. Adım eşittir F bizde tornada. Devir yüksek. 200 devirde kılavuz çekelim buna. Ya tabii malzemeye göre değişir. Yüksek demem de yanlış. Soğutma sırasını açabilirsiniz burada. Seviyelere geliyoruz arkadaşlar şuradan. İlk tabii eksi 35'e kadar değil de örneğin eksi 25'e kadar yollayalım bunu. Oraya şu an girmeyeyim. Kılavuz arkadaşlar çekiyor. Şey de yaptırabiliyoruz. Kılavuza Q değeri falan ekleyerek ileri geri de yaptırılabiliyor. Dik işlemde özellikle G84'te falan yapıldığını biliyorum. <clears throat> Şimdi geliyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra ne yapmışız bir bakalım. Kaydet, hesapla. Tabii takıma da bakmak lazım. Burada seçtiğimiz takıma. Bakalım. Bakın arkadan geliyor. Şimdi geliyorum burada arkadaşlar. <clears throat> Seç. Montaj yönü X artı. Zaten bir yerden sonra alışıyorsunuz arkadaşlar. Hangi takım nereye geliyor. Şimdi bakalım hesaplayarak. Adım adım gidelim. Bakın geldi takım indi. Kılavuzu çekti, çıktı. Böyle gösteriyor. Çünkü tek harekette bir defada yapıyor. Arkadaşlar bu şekilde ne yaptık? Puntalama yaptık. Merkezde ettik. Sonra deliğimizi deldik. Sonra kılavuzumuzu çektik. Burada dikkat edilen şey şu. Rigid tapping özelliğini kullanmanız lazım. M29 diye geçiyor bizim Fanuc'larda. Opsiyon olabiliyor bu. <clears throat> Tezgah en son kılavuzun sonunda şimdi aynanın tersine dönme dönme yönünün tersine kendi çalıştığı son durumda. Kılavuzun da geri çık, yani Z'de hareket ediyor olması lazım taretin. Aynı anda o senkronize yakalayamazsanız, talaş falan da sıkıştırıyorsa kılavuz kırılıyor. Hatta birçok firmada, savunma sanayinde çalışan firmalarla da çalıştık. Birçok parçada işledik. Kılavuz makinesiyle bir tane ayna koymuş kılavuz makinesinin üzerine. Orada hepsine tek tek kılavuz çekiyor. Ama sonra biz bir iş aldık onlardan. Ciddi bir rakam, adetler, binlerce adet. Ben hepsini adaptör aldım. Hepsini şeyde çektim. CNC Torna'da çektim. Böyle adaptör kullanırsanız, bizim reklam olmasın ama misal Eroğlu diye Bursa'da biliyor. Yani bu işle uğraşan hemen hemen herkes bilir. Güzellik, onların ürünü beğeniyorum. Birkaç firma daha var. Böyle Türkiye'de bu işi de yapan. Sağ olsunlar. O şekilde ben de gidip hemen aldım Ostim'de, bizim Ankara'da. Hemen penslerini falan aldım. Çok rahat da çektim. Şu anda sağlıklı bir şekilde çalışıyorum. Bu kadar konuştuktan sonra arkadaşlar bu dersi de bitiriyorum. Bundan sonra ne yapacağım? Kesme işlemi var. Bu parçayı kesip düşürmeyi göstereceğim. Ve daha sonrasında genel örnekler yapacağız. İki bağlamada nasıl yapıyoruz gibi. Daha sonrasında da C eksen, Y eksen videolara geçeceğiz.